Yeni İğne ile Tığ Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir modelle karşınızdayım. Modelimizi 3 renk kullandık arkadaşlar. Pembe ve fuşya rengini kullandık. Ana rengini de yeşil kullandık. Üstünden önce arkadaşlar bir sıra zürafa geçtik. Sonra zürafanın üstünden bunları yaptık. Şimdi 4 tane zürafa yapıyorum. 4 tane zürafa yaptım ve arasında bir tane bırakıyorum. Evet arkadaşlar, 4 tane zürafa yaptım ve şu an bu gülün yuvasının altını oluşturuyoruz. Arada bir tane bırakıyorum ve gene arkasına atıyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne ortasına atıyorum ve 10 tane arkadaşlar fırfır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abonelik tamamen ücretsizdir. Sadece bize destek oluyorsunuz ve güzel örnekleri yapıyorsunuz. Bizden öğrenip ve bize izleyip yorum yaparsanız biz de kazanıyoruz arkadaşlar. Onun için yorumlarınızı, beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. 3, 6, 9, bir tane kaldı arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum. Bunu yaptım. Ve böyle devam ediyorum. Gene bir tane fırfır. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yaptım. İki gülün arasındaki arkadaşlar 4 tane. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. Arkasına atacağım arkadaşlar. Ve aynı bunun gibi 3 tane fırfır yapacağım. Zürafa ortasında 1, 2 ve 3. 3 tane yaptım. Ve gene 1, 2 ve 3. 3 tane arasında yapıyorum arkadaşlar. İkisinin ortasında 3 tane yapmışım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 1. Bunu arkasına atacağım arkadaşlar. Ve bunu gene ortasında 1, 2 ve 3. 3 tane yaptım. Ve bunu arkadaşlar bitiriyorum. Ortasında 2 tane kalıyor. Şimdi bunu bitiriyorum arkadaşlar. Ve başka rengimi alıyorum. Bir tane pembe, bir tane fuşya yaptım. Gene bunu da pembe yapacağım arkadaşlar. Öteki ipimi alırım, geri döneceğiz. Arkadaşlar ben pembe rengimi taktım. Açık pembe. Ve böyle arkadaşlar bu yeşillerin üstünden bir sıra zürafa geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir her 10 tanenin üstünden zürafa geçeceğim. Evet arkadaşlar, üstünden zürafa geçiyorum. Şu an 3 tane kaldı. En son zürafama fırfırıma da attım. Ve arkadaşlar dönüyorum. Ve yaptığım zürafaların ortasına dönüyorum. Bir tane fırfır yapacağım. Ve fırfırın tepesine atıyorum. Küçük bir tane örümcek yapayım. Gene aynı yere yapıyorum. Böyle dörtlü. Dörtlü bir tane sinek kanadı. Bunun hepsini ortasında yapıyorum. Gene yandaki zürafaya attım. Ortasında bir fırfır. Tepesine atıyorum. Gene aynı yere geliyorum. Şu an arkadaşlar ben bunu bu ortadakilerini yapıyorum. Gene öteki zürafaya atıyorum. Bunun bir tane fırfır yapıyorum. Aynı işlemi sonuna kadar aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Böyle sonuna kadar gideceğim. Aynı işlemi yapıyorum.
Çok güzel bir model arkadaşlar. Yaparsanız çok beğenirsiniz. O büyük yazmalar, dört taraf yapan yazmalara çok güzel bir model gider. Normal mutfak havlulara da çok güzel gider arkadaşlar. Mutfak havlulara da yapabilirsiniz. Mutfak havlulara yaptığınızda biraz daha bu gülleri büyük yaparsanız arkadaşlar daha güzel durur. Böyle bir model yaptık. İnşallah beğenirsiniz ve abone olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bize destek oluyorsunuz. Ve şimdi bunun sonuna kadar gideceğim. Şu an 5 tane yaptım arkadaşlar. Şu 6.yı da yapıyorum. Böyle 6.sını da yapacağım. Evet, buraya da atıyoruz. Evet, şimdi yedincisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 tane oluyor arkadaşlar. Tam 9 tane yapacağım. Ve gülüm bitiyor. Şu an 8.yi yapıyorum. Bunu da tepesine atacağım. Evet, aynen böyle bir iş. En sonuncusuna attık. Evet arkadaşlar, bunu da tepesine atıyorum. Ve modelimi bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu attım. Bu ikisinin ortasına atıyorum. Ve dönüyorum arkadaşlar. Döndüğümde arkadaşlar böyle. Bu 4 ip var. 2 ipi ayırıyorum ortaya. Tam ikisini atıyorum arkadaşlar. Böyle ikisini atıyorum ve üstünde zürafam fazla küçük olmayacak arkadaşlar. Öyle atıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir model yapıyoruz. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, şimdi ikisinin ortasına atıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi aynen böyle oldu.
İkisinin ortasına atıyorum. En sondakini de yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi dönüyorum arkadaşlar. Bu ipi ikili yapıyorum. İkili her zaman ben bu modelleri ikili yapıyorum arkadaşlar. Eğer videolarımı izlemişseniz de farkındasınız arkadaşlar. İki yapmamın sebebi üstünden geçtiğimde arkadaşlar bu sıkı iğne yapacağım. Çok daha güzel duruyor. Ve hiç ince durmuyor. Böyle hiç ya bozulmadan ötü yapmasanız bile arkadaşlar, eğer ki bu üstünden iki ipli alt yapsanız model bozulmaz. Böyle zürafalarımı iki ipli yapıyorum ve üstünde sıkı iğne yapacağım. Böyle sıkı iğne yaptığımda arkadaşlar bütün modellerimde bu iplerimi ikili yapıyorum ki daha düzgün dursun. Şimdi en sondakinde yaptım arkadaşlar. İkili ip yaptım ve bunu arkadaşlar ikincisine atıyorum. Böyle yazmaya attım arkadaşlar. Ve şimdi sıkı iğne dolduracağım. Böyle dolana kadar arkadaşlar. 1 2 3 4 böyle arkadaşlar ve 5. Her birinde 5 tane yapacağım arkadaşlar. Bunda aynı. 1 2 3 4 ve 5 arkadaşlar. Ve ötekini atıyorum. Evet, 1 2 böyle bir sık iğne yapıyorum. Bu ikili işte benim ikili dememin sebebi bu, böyle daha düzgün duruyor. İki ip ortasında oldu mu daha düzgün duruyor. Bunu böyle şu an 3 oldu, 4 ve 5. Şimdi arkadaşlar aynı böyle. Bu attığımı saymıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu böyle ötekine sıkı attım. Bunu saymıyorum. Buradan sonra sayıyorum. 5 tane yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi ötekini atıyorum. Dümdüz attım arkadaşlar. Böyle. Şimdi sayıyorum 5 tane. 1 2 3 4 ve 5. Aynı arkadaşlar, bunları da böyle yaptım. Gülüm böyle oldu. Buraya atıyorum ve ipimi değiştireceğim arkadaşlar ve bu sona geleceğim. Burada görüşürüz arkadaşlar. Şimdi ipimi değiştiriyorum. Bu başına gelene kadar aynı işlem oluyor. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bunu da ikincisine atıyorum. Bitirdim gülümü arkadaşlar. Bunu da 1 2, bunu da 2 attım. Bunu da aynı 2'ye atıyorum. Evet arkadaşlar, aynı sıkı şekilde attım. 2 tane düğüm atayım arkadaşlar. Ve ipimi keseceğim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bunları böyle yaptık. Bu gülün etrafında fuşya yapacağım. Bunun etrafında da pembe yapacağım. Şimdi bunun yanındakini pembe yapıyorum. İlk başındaki fırfıra. İlk fırfıra atıyorum arkadaşlar böyle. İlk fırfıra böyle atacağım. Bunu böyle attım ve dönüyorum arkadaşlar. Tersinden yapıyorum ki bu ipler ortasında kaybolsun. Bir 3 tane küçük fırfır yapacağım. 1 2 ve 3. 3 tane fırfır yaptım. Bir tane sıkı daha yapayım ki arkadaşlar. Evet, bunu da yaptım ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Sonra bunu da aynı fuşya yapıyorum pembe arkadaşlar. Bunun yanında da fuşya geleceği için bunu da aynı pembe yapacağım. İpimi tersten takayım. Dönüyorum arkadaşlar. 3 tane fırfır yapacağım. 1 2 ve 3. 3 tane yapıyorum. Ve bir tane arkadaşlar ipimi böyle sıkı bir şekilde atayım ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi fuşya rengimi alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi bu gülün arasında da arkadaşlar şimdi yanındakine de fuşya yapıyorum. Onun için dönüyorum. Böyle arkadaşlar köşedekini de yapıyorum. İki tane burada kalıyor fırfır. İlk başındakini yapıyorum ki model böyle daha hoşuma gitti. Şimdi buradan ipimi takıyorum. Bunu da aynı böyle yapayım.
1, 2 ve 3. Bir tane sıkı da yapayım arkadaşlar. Ve iğnemi, bu ipimi keseyim. Dipten keseyim diye ötekini iki şeyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu yandakini de yapalım. Ve modelimi